Merhaba, ben Esenay Çay. 2018 yılı Sivas Fen Lisesi mezunuyum. Şu anda Koç Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği ve İşletme bölümlerinde çift anadal öğrencisiyim. Sivas Fen Lisesi'nde en mutlu anılarım 12. sınıfta arkadaşlarımızla beraber soru çözme kampıydı. Akademik anlamda başarının yanı sıra Fen Lisesi bana nasıl mücadele etmem gerektiğini, kriz anlarını nasıl yönetmem gerektiğini, kendi kendimi nasıl motive etmem gerektiğini öğretti. Aynı zamanda okulda nasıl çağdaş bir birey olmam gerektiğini, geleneklerime bağlı, kültürümü tanıyan, koruyan bir birey olmam bu gösterildi ve öğretildi. <laughs> En çok özlediklerim arkadaşlarımdan ve tabii ki öğretmenlerimden oluşuyor. Zaten arkadaşlarımın birçoğuyla hala görüşüyorum. Bu yüzden öğretmenlerim diyebilirim.